Okanın Kitaplığı kanalından herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda Mart ayında okuduğum kitaplardan bahsedeceğim ve okuduğum kitaplara on üzerinden puanlar vereceğim. Videomuza geçmeden önce kanalıma abone olursanız, bu videoyu sonuna kadar izler, beğenir ve bildirimleri açık tutarsanız bana en büyük desteği vermiş olursunuz. İyi seyirler. Mart ayında okuduğum ilk kitap, okuma grubumuzda okuma kitabı olan Charles Dickens'ın Büyük Umutlar kitabı. Yazarın en sevilen romanlardan Büyük Umutlar, yoksulluk içinde büyüyen öksüz bir çocuğun erişkinliğe geçişini anlatır. bin sekiz yüz altmış bir yılında yayınlanmış atmosferi, sürükleyici olay örgüsü, unutulmaz karakterleri, komik ve trajik öğelerin dengesiyle hem eleştirmenlerin hem de okurların beğenisini kazanmıştır. Kitaba puanım on üzerinden sekiz buçuk. Kitabın beğenmediğim iki yönü var. Şöyle söyleyeyim. Kitabın ana karakteri var. O büyük umutları taşıyan Pip karakteri. Normalde kendisi yoksul bir kasabada ablası ve eşiyle yaşıyor. Eşi de demirci. Şöyle diyeyim, da bataklıkta, yani kasabada bataklıkta bir mahkumla karşılaşıyor. Ve bu mahkumla karşılaşması hayatının dönüm noktası oluyor. Yani onu mahkumu sonra jandarmalar yakalıyorlar ve sürgüne gönderiliyor. O umutları, yani taşıdığı büyük umutlar o mahkumla bir kesişiyor. Ya bu bunun nedeni, hani taşıdığı büyük umutların nedeni biraz bana şey geldi, saçma geldi. Bir de ikincisi, Pip karakteri şöyle söyleyeyim. Eniştesi normalde ablası Pip'e e, eziyet ediyor. Ama eşiyle arası çok iyi. O demirci olan eşiyle Pip'in arası çok iyi. Ama Pip o e, şeye daha önce, yani o kasabadan sonra ayrılıyor. Çok e, ayrıntıya girmeyeyim, ipucu vermeyeyim. Ayrılmadan önce hep onlara tepeden bakıyor. O tepeden bakma böyle e, yani kendisi yoksul yaşadığını, büyüdüğünü düşünün ve hani böyle yetişkinliğe eriştiği zaman da o kasabadan ayrılıyor ve onlara tepeden bakmaya başlıyor. Küçümsüyor. O hoşuma gitmedi. Bir de dediğim gibi o mahkumla karşılaşma sahneleri çok hoşum hani gitmedi. O mahkumla karşılaştıktan sonra o mahkumla karşılaşması hayatının dönüm noktası oluyor. E bir de mahkum hayatında hiç görmemiş. Düşünün ve o mahkum hayatına etki ediyor. Öyle söyleyeyim. Hani çok ipucu vermeyeyim. E, bir de kitabın sonu hiç beğenmem. Hani sonu öyle beklediğim bir son gibi olmadı. Mesela daha önceden gene okuma grubumuzda yazarın e, yazarın İki Şehrin Hikayesi kitabını okumuştuk. O da sıradan devam ediyordu ama mesela İki Şehrin Hikayesi kitabının sonu çok güzeldi. Hani sonu çok beğenmiştim ama bu kitabın sonu çok hoşuma gitmedi. Ha, anlatım falan çok iyi. Onlardan dolayı kitaba puanım hani sekiz mi vereyim sekiz buçuk mu, arada kararsız kaldım, sekiz buçuk puan veriyorum. D Koğuşu e, ve e, Mart ayında okuduğum bir diğer kitap Freida McFadden'ın D Koğuşu kitabı.
Tıp öğrencisi Amy, kilitli psikiyatri ünitesi D koğuşunda gece nöbeti tutmak zorundaydı. Fakat bu izole koğuşta geçireceği gecenin hayatını kabusa çevireceğinden habersizdi. Henüz bilmese de unutmak için çok mücadele ettiği geçmişiyle yüzleşmek zorunda kalacaktı. Gece başladı, sayım da öyle. Saatler ilerledikçe Amy bu sıkı güvenlikli kapılarla korunan koğuşta korkunç şeyler olduğunu fark edecekti. Hastalar ve personel e, geride hiç iz bırakmadan sıra kadem basmaya başladığında ise ünitedeki herkesin korkunç bir tehlike altında olduğuna şüphesi kalmayacaktı. Başından beri geceyi D koğuşuna geçirmek isteyen Amy artık oradan sağ çıkamayacağına emindi. Bu kitaba da puanım on üzerinden sekiz buçuk. Kitap güzel, fena değil. Mesela e, bu yazarın daha önce Hizmetçi kitabını okumuştum. Mesela Hizmetçi kitabı olay örgüsü olarak bundan biraz daha iyiydi. Yani o kitaba puanım dokuz olurdu. Bu kitaba da sekiz buçuk. Hani okunur mu okunur. Yani bu yazarın e, kitapları okunur. Ama çok böyle dokuz on puanlık bir kitap mı? Değil. Yani sekiz buçuk, sekiz, sekiz buçuk bana göre civarında bir kitaptı. Ve e, Mart ayında okuduğum en son kitap Tess Gerritsen'in Ruh Koleksiyoncusu kitabı. Boston'da bir müzenin bodrumunda iki bin yaşında olduğu sanılan bir mumyanın keşfi kamuoyunda büyük ilgi uyandırır. Ancak bilgisayarlı tomografi taraması mumyanın bacağında iki bin yıl öncesine ait olmayacak bir cisim ortaya çıkartır. Bir kurşun. Dedektif Jane Rizzoli ile adli tıp uzmanı Maru Istes'in yolları bir kez daha kesiyor. Arkeoloji katilini yakalayamazlarsa vahşi cinayetler son bulmayacak. Ruh Koleksiyoncusu ani virajlarla ustaca kurgulanmış muhteşem bir gerilim romanı. Kitaba puanım on üzerinden on. Hatta yıldızlı on diyebilirim. Hani Tess Gerritsen polisiyelerde en çok sevdiğim yazarlardan biri. Bir de kitap da kitabın yirminci baskısı. Hani kitap demek ki çok okunan, çok tutulan bir kitap olmuş. Yani zaten Tess Gerritsen'in bir üç dört tane kitabını okudum. Yani Jane Rizzoli ile Maru Istes serisi çok iyi. Eğer okumadıysanız kesinlikle tavsiye ederim. Polisiye olarak ilk önce ben şöyle başladım. Agatha Christie ile başlamıştım ve Agatha Christie'nin çoğu kitabını okudum. Sonra Grange'e geçtim. Grange de hoşuma gitti. Hani onu da çok kitapta okudum. Sonra da John Verdon'la Tess Gerritsen'e saldım. Yani merak saldım bu sene. Ve ikisi de çok hoşuma gitti. John Verdon'daki Dave Gurney karakteri de çok iyi. Maru Istes, Jane Rizzoli e, serisi de çok iyi. İkisini de çok beğendim. Birkaç tane de e, Jo Nesbø kitabı okudum. Jo Nesbø fena değil ama hani John Verdon'la Tess Gerritsen'i daha çok beğendim. Ve kesinlikle hani yıldı, yani bana göre yıldızlı on verebileceğim bir kitap. Anlatım tarzı ol, olsun, olay örgüsü olsun çok çok iyiydi. Yani sürekli bir merak içerisinde, bir de sıkılmadan okuyorsunuz. Zaten kitapta kaç sayfaydı? üç yüz yetmiş sayfaydı. Hani böyle beş yüz altı yüz sayfa. Gerçi polisiye kitapları da beş yüz altı yüz sayfa da çok sıkmaz. Ama böyle tam tadında olan bir kitap. Yani zaten Tess Gerritsen'den okumadıysanız, yani Maru Istes ve Jane Rizzoli serisini okuma, kesinlikle okumanızı tavsiye ediyorum.
Mart ayında okuduğum kitaplar bunlar. Ya Mart ayında çok kitap okuyamadım. Yani okuma hızım bayağı düştü. Belki Ramazan'ın etkisi olabilir, Ramazan'ın. Ama bayağı okuma hızım düştü son bir, bir, bir aydır falan. Ve hala da devam ediyor. İnşallah toparlarım. Bugün de anlatacaklarım bu kadar. Tekrardan kanalıma abone olursanız, bu videoyu sonuna kadar izler, beğenir ve bildirimleri açık tutarsanız bana en büyük desteği vermiş olursunuz. Bugün de anlatacaklarım bu kadar. Kendinize çok çok iyi bakın. İyi günler.